Heh, düşmüş mü ateşi?
Hayır, hala 41 derece.
Of, hay Allah ya. Daha kış gelmeden grip vakaları başladı.
Çok oluyor mu?
Sen ne diyorsun? Yatıracak yer bulamıyoruz. Geçen sene koğuşlardan birini revire çevirmiştik.
Önceden grip aşısı yapsak?
Maalesef grip aşısı geçmiyor elimize. Askerleri uyarıyoruz ama parası olan var, olmayan var.
Merhaba. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Yo, ben de çıkıyordum zaten.
Evet.
Ne haber? Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Kışlanın işleri işte, uğraşıyoruz. Bu aralar pek görüşemedik.
Benim sana senin bana işin düşmüyor ondandır.
Yani işimiz düşmezse görüşemeyeceğiz artık, öyle mi? Ya Çiğdem bak. Ben arkadaş olmak istiyorum. Gerçekten.
Arkadaşı zaten Levent. Ama sana diğer arkadaşlarımdan farklı bir muamele göstermemi istiyorsan onu bilemem.
Hayır. Ben sadece aramızın böyle bozuk olmasından hoşlanmıyorum.
Aramız bozuk falan değil.
Değil mi? Yani bana kızgın değilsin.
Hayır değilim.
Oh be, rahatladım vallahi. Seninle konuşmayı özledim. Müsaitsin değil mi?
Tabii. Buyur otur.
Sağ ol.
Aman efendim ne demek? Levent Üsteğmen işlerinden bana vakit ayırmış. Ben tabii ki müsait olacağım.
Pardon. Alo. Papatya. Bir dakika, buradan çekmiyor. Dışarı çıkıyorum. İzninle.
Papatya. Maşallah telefon değil çiçek bahçesi.
Şakir, abine merhaba desene oğlum.
Emredersiniz komutanım. Merhaba.
Merhaba Şakir.
Yahu ne bu böyle? Ben varım diye mi çekiniyorsun? Bak abin seni ziyarete gelmiş.
Şaşırdım bir an komutanım. Tam iş yapıyordum da.
Neyse. Ani oldu tabii. Nasılsın?
İyi vallahi şükür.
Oğlum bak abin buralara kadar gelmiş. Bırak artık bu küslüğü.
Atımı sattı o benim.
Ne?
O da benim darbukamı deldi komutanım.
Önce sen atımı sattın.
Hadi oradan. Pardon albayım.
Ben gidebilir miyim komutanım?
Git bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Allah Allah. At, darbuka. Ne oldu aranızda böyle?
Nereden başlayayım komutanım? Şakir'le ben daha çok küçükken fakir bir yuvamız vardı. Cahillik ve çaresizlik babamı kumar batağına sürüklemişti. Alacaklar başımızdan hiç eksik olmazdı. Babam sonunda hapse düştü. Evin büyüğü olarak bir şeyler yapmam gerekiyordu. Çocuk haklı işte. Şakir'in atını satmaktan başka çare bulamadım albayım. Şakir'in atını çok severdi. Ama başka yolu yoktu. Atın parası bizi borçtan kurtardı. Üstelik Şakir'in okul masrafını karşıladı. Onun acısını anlıyorum. Ve hep alttan aldım. Ama ne yaptıysam onu avutamadım. Asker ocağının onu adam ettiğini sanmıştım. Beni affeder sanmıştım. Ama gördünüz. Yanılmışım.
Üzülme be balık. Daha buradasın nasıl olsa. Merak etme, bir yolunu bulup barıştırırım seni kardeşinle. Hı?
Ya şu ev işi için sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Aman canım, ben ne yaptım ki? Hem iyi oldu. Karşı dairem kaç zamandır boştu. Bazen tıkırtı falan olunca korkuyorum.
Benim bundan önceki dairem öyleydi. Önüm, arkam, üstüm hep boştu. İnsan kendini güvende hissetmiyor.
Ayrıca komşu olmamız iyi oldu. Arada akşamları dedikodu yaparız.
Güzel bir teklif valla. Levent Üsteğmen geliyor. Ben kalkayım mı?
Niye?
Yani.
Gerek yok.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Sağ ol. Afiyet olsun hanımlar.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Otursana.
Ev işini halledebildin mi Alev?
Evet, sağ olsun Çiğdem Üsteğmen'in bana yardım etti. Karşı dairesi boşmuş.
Allah Allah. Ne zaman boşaldı orası? Ben ev ararken hiç söylemedim.
Yeni. Yeni boşaldı.
İyi olmuş. Birbirinize arkadaşlık edersiniz.
Yemeğinizi getireyim mi komutanım?
Sağ ol Mehmetçik, yemeyeceğim.
Emredersiniz.
Nereye kayboldunuz hemen Levent Üsteğmen'im? Tam sohbet edelim diyordunuz.
Önemli bir telefon geldi de ondan.
Papatya. Ne güzel isim.
Evet. Güzel isim.
Kız arkadaşın mı?
Yok canım. Ne alakası var? Arkadaş işte. Bir arkadaş.
Tamam canım, heyecanlanma. Öylesine sordum.
Alayın içi bitti, şimdi Nizamiye'yi mi temizleyeceğiz ya?
Hay Allah ya. Ulan ödev de vardı be.
Aman da aman. Sen var ya bu azimle artık teşekküre de geçeceksin ha.
Ben ricaya geçeceğim şimdi.
Sen bakma ona Hamza abi. Biz iyi gidiyoruz valla.
Ay güzel Allah'ım. Bizim Jumbo'nun aklı yemekten başka bir şeye de çalışabiliyormuş demek ki. <laughs>
Ne var? Zoruna mı gitti?
Hadi beyler. Fazla bir şey kalmadı. Bitirelim de gidelim.
Aa, Balık Ayhan geliyor beyler.
Ulan ne şanslıyız ya. Mustafa Altıoklar, Teoman, şimdi de Balık Ayhan. Habire ünlüler geliyor ha.
Ula balık balık dediğiniz bu mudur?
Ne oldu? Beğenemedin mi?
Kolay gelsin asker ağalar.
Eyvallah Balık abi, hoş geldin. Bak akvaryum seyret.
abi, Nasılsın?
Merhaba.
Hoş geldin abi.
Bir moral gecesi tertipleyelim dedik de neşenizi bulun.
Eyvallah.
Hay Allah razı olsun be abi ya. Ya ben de böyle ne zamandır kıpır kıpırdım. Hani hep beraber bir oynayalım da şu kurtlarımızı dökelim anasını satayım.
Desene ortalık kurt kaynayacak. He?
Abi dansöz de varmış ha. Ne?
Bizim eğlencemiz böyle olur arkadaşlar.
Kartopu anlatır der. Bizim takımda da sizden bir arkadaş var da. Klarnetçi olur kendisi.
Şakir'i tanıyor musunuz?
Tanımaz mıyız ya? Delikanlı arkadaşlarımızdan biri olur kendisi. Hayırdır?
Senden iyi olmasın ama koğuşumuzun ağasıdır abi.
Ya çocuklar, sizden bir şey rica edeceğim o zaman.
Söyle Balık abi, emrin olur be.
Yarın bizim gündüz matine var. Hem sizin takımı toplayıp gelseniz hem de Şakir'i getirseniz.
Getiririz tabii. Senin çeldiğini biliyor mi?
Hı hı, biliyor. Doğrusu bizim aramız pek iyi değil. Hani siz vesile olsanız da...
Ben mevzuyu kaptım Balık abi. Sen merak etme.
Eyvallah arkadaşlar. Sağ olun. Eyvallah.
Güzel adammış be. Bak ya. Ulan herkese eğlendirir diyebiliriz. Meğer onun da derdi varmış ha.